Arkadaşlar işte karşınızda Henry. Efsane, fena, Jade'in pençesi, Steve'in gözleri, Fuzi'nin hızı, Dük'ün yayı, hepsi tarıyor, kaçıyor, görüyor. Hiçbir şekilde affı yok. Fıçının içini görüyor, fıçının içini. Efsane karakter. Evet arkadaşlar, Henry ile oynayacağız. Dünkü etkinlikten çıktı. Şiddetle size tavsiye ettim, etkinlik programını yapın. Benim bütün karakterlerim çıktı. Bir tane kaldı, o da birkaç güne çıkacak. Hemen şu şeyi alayım. Evet, uçuyor. Havada uçuyor. Görüyor. Fıçın içini görüyor. Çimin içini görüyor. Orada bir adam olsaydı şu an ben görecektim. Olmadığı için şu an kimse gözükmüyor. Ve hızlı. Fuzi gibi hızlı arkadaşlar. Fuzi gibi. Fuzi gibi hızlı gidiyor. Jade gibi pençesi var. Abi toplama bir karakter bu. Jade gibi bak, suda geçerken bile suda karakter olsa pençe vuracak. Yarasa pençesi. Çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi. Evet abi. Ya, dükü de yayı da dük yayı. Affetmiyor. Bakma şu an iki seviye. Çok düşük ama bak yayı gördün mü nasıl tarıyor abi, hiç kesinlikle af yok. Aşırı beğendim ben bu karakteri. Yani kesinlikle etkinlikleri yapın. Karakteri alın. Çok keyifli oynayacaksınız. 5 seviye mi lan o? Ana yandık. 5 seviye beyler. Yapacak bir şey yok. Derken 5 seviyeyi de indirdi. 2 seviye 5 seviye indirdi gördüğünüz gibi. Ama bu sefer Bruce'la denemek istemiyorum onu. Hani Bruce'un canı çok. Yani vurkaç yapabilecek miyiz bakalım. Tak tamam koyduk ama bak enerji bile çok az gitti. Yani gitmedi gibi bir şey. Dükü bu şey Bruce'u bırakalım abi burada. Yapacak bir şey yok. Seviyeyi güçlendirmemiz lazım. Vurkaç deneyeceğiz. Paso vurkaç deneyeceğiz. Tak tak ıska. Bak görüyor musun? Bak nasıl görüyor bak. Gördün, bakın arkadaşlar siyah gölge halinde duruyor. Her yeri görüyor. Her yeri. Bak havada pençeyle hop önce pençe sonra yay ve işi tamam. Abi ben yani Zooba'nın en iyi, en iyi karakteri. Kesinlikle en iyi karakteri. Yani hiçbir karakter bunu kadar güçlü olamaz. Şiddetle tavsiye ediyorum, bu karakteri çabuk edinin, oynayın, keyif alırsınız. Kesinlikle benim dediğim o etkinlik videosunu izleyin. Etkinlik videosunu izleyin. Bakın şuraya koyacağım şimdi yukarı. Oradan tıklarsınız, girersiniz. Çok güzel bir karakter. Ya ben bütün karakterlerimi çıkardım ya. Bütün karakterlerimi çıkardım. Bir tane karakterim kaldı. Onu da birkaç gün Allah'ın izniyle hallediyorum. Aha aynı Bruce değil mi lan o? Lan bu sefer ya Herro ya Merro abi. Ya Herro ya Merro. Ya öleceğiz ya öleceksin. Dur bakalım. Hadi hop. Jade pençesini vurduktan sonra abi. Jade'in pençesi var resmen ya. Abi çok güzel yapmışlar bu karakteri ya. Yani çok iyi. Çok iyi abi. Şu Molly'yi de, şaşkın Molly'yi de bir halledelim.
Hop Camalokko. Fıçın içini görüyor arkadaşlar. Dur bakalım. Saklanan göremedik. Dur. Şimdi bir kişi kaldı. Bakalım. Şimdi onu bulalım da. Neredesin lan? Neredesin? Aha. Aha burada bak. Fıçın içine bak bak. Gördün mü bak. Nasıl şimdi? <laughs> Gördün mü abi? Geri sar izle. Birkaç saniye geri al izle. Fıçın içinde o da şey gibi duruyor böyle. Böyle duruyor. Görmüyor sanki. Lan Henry görüyor. Henry görüyor. Çok iyi karakter. Bayıldım bu karaktere. 3000 elmas da olsa alın. Etkinlikten yapın. Elmastan alın. Bu şekilde bir şekilde alın bu karakteri. Alın oynayın bu karakterle. Çok iyi. Evet şimdi ikinci maça bir gelelim. Acil fişlerden çıksa da şunu bir karakterini yükseltsem ben. Bir 10-11 hemen yapmam lazım. Deli gibi etkinlik kasacağım bu karakterle. Fena yani. Çok fena bir karakter. Havada böyle seri hareket ediyor. Man, Piper. Piper abi geldi. Şaşkın Piper. Bak bak bak. Pençeyi gördünüz mü? Pençe nasıl tokat tokat gibi vuruyor. Bak Osmanlı tokadı şak diye koyuyor tokadı. Çok iyi. Şimdi abi silahlarımız var. İlk bölümde 12 kill elde ettik. Bakalım bu bölümde nasıl kaç kill alacağız? Zaten ben 15 mi 16 kill mi ne yapabildim en fazla. Daha fazlasına denk gelmedik. Oğlum Bruce yürü git lan. Az önce 4 seviye Bruce hallettim. Sen ne oldun lan? Niye duruyorsun orada? Bruce silah yok. Garibanım öyle durdu. Yani silahsız yakalandı. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Hava bak. Bu dur bakayım. Şu hadi. Oğlum 4 seviye bak şeyine geldik. Acil yükseltmem lazım. Acil. Şu Piper'ı mı halletsek? Şu korumaya mı halletsek? Dur bakayım. Bruce. Bruce yürü git. Bruce'lar tam şey ya böyle lokmalık. Yani kaçamıyorlar ya. Kaçma şansları yok. Ekmek arası köfte gibi bir şey yani. Hani hazır duruyor. Bekle şlak diye alıveriyorsun. Şimdi Bob Camalokko ölmedi. İşte bak bak pençeye dikkat edin. Gördünüz mü pençeyi? Tam yanına geldiği zaman pençe vuruyor. Ondan sonra 3 tane atışını taka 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 hızlı bir şekilde bas. Karakter yok olur abi, iptal. Bak suda da vuracak bak. Hop. O şey yaptı, kaçtı. Ulan ulan gel buraya Donna. Donna. Bak şimdi kaçacağım, saldıracağım. Hop. Camalokko. Lan hadi oğlum Donna. Kaçma be abi. Bak görüyor çünkü şey görüyor. Saklanamıyor bak. O suda şeyini bile görüyor. Yani saklanma ihtimali yok. Yani gözden kaçtı yok. Henry'den saklanamazsın. Henry affetmez. Henry çok bak çok tehlikeli. Bak nasıl gölgeleri görüküyor. Görüyor musunuz? Bak siyah siyah bak bak. <laughs> Ne bak nasıl nereden geldiği görüyor bak, görüyor musunuz? Acayip güzel karakter. Bak bak aşağılarda siyah siyah gölge var ya. Abi ya bu karakter yani 10.000 elmas isteseler alınacak kadar kaliteli bir karakter. Ben size söyleyeyim. Size söyleyeyim abi. Çok iyi. Fişi bir çıksa hemen yükselteceğim. Şimdi iki seviye olduğu için çabuk ölüyor. Ama 4 seviyede 5 seviyede rahat bir şekilde halledebiliyorsun. Dur bakalım. Ulan konuşmaktan kaç kilo aldığıma bakmadım ya. Kaç kilo aldım lan ben? Ulan çok şaşkınım ya. Dur. Neyse. Unuttum. Kilo unuttum. Çenem açıldı. Kilo unuttum. Arkadaşlar dün bir önceki etkinlikten de şey çıktı. Ne onun adı? Skibi. Skibi de var. O da bende var. Onun videosunu da yapacağım. Skibi. Onunla da video çekeceğim. Birkaç gün onu da hallederim. Kim kaldı? Yengeç kaldı. Bir o kaldı. 15 gün önce, 10 gün önce diyeyim. 10 gün önce 6-7 tane karakterim vardı arkadaşlar. O etkinlik programını öğrendikten sonra size de zaten hemen videosunu yaptım. Yapın kardeşlerim diye. İnanın 10 gün içerisinde bütün karakterler bir tanesi hariç, o da büyük ihtimalle yarın veya öbür gün çıkacak. Hepsi çıktı. Hepsi çıktı. Fark etmez artık. Takır takır karakterleri çıkartabiliyorsun. Arkadaşlarım da mesajlarda belli yorum atanlar oldu. Instagram'dan ulaşanlar oldu. Abi sağ ol, var ol diye. Sayende valla öğrendik. Karakter elde ettik şimdi diye. Karakterleri olmayan arkadaşlarımız valla mesaj attı. Bol bol mesaj geldi yani. Teşekkür ettiler. Ben teşekkür ederim abi, ne demek. Yeter ki oynayalım, keyif alalım, eğlenelim. Siz Mehmet abinize güvenin. Mehmet abiniz halledecek her şeyi. Hop Camalokko. Şimdi şunu da bir halledelim. Bak pençeyi gördün mü? Abi bunun pençesine ben bittim. Bak pençesi çok güzel ha bak. Hiç. <laughs> Takır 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 indiriyor yani. Seri vuruyor seri. Pençe, tabanca, yay, mızrak. Aynı anda takır takır vuruyorsun. Çok güzel, çok güzel. Dur bakalım. <clears throat> Şimdi bak nasıl gözüküyor. Bak gördünüz mü nasıl gözüküyor? Abi çimlerin için her yerini görüyor bu. Her yeri görüyor. Hiç af yok. Bak orada takılıyorlar bak. Geleceğim, bekleyin az kaldı dur. Şu şaşkını bir halledeyim. Bağlantı gitti az önce. Ondan bir ağır duraksama oldu. Dur bakalım. Nix. Nix kaç seviye lan? 5 seviye. Ölebiliriz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atın. Yorumlarda belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi.